Evet, hizmetin ve eserin en güzeline layık olan çok kıymetli Zonguldaklı kardeşlerim, Zonguldaklı hemşerilerim. Şu anda bulunduğumuz yer Muslu yönünden Kilimli tarafına doğru uzanan iki arkamda gördüğünüz tüpün başlangıç noktası.
ZONGULDAK'IN Kilimli ilçesiyle Muslu beldesini bağlayacak Filyos Sahil Yolu projesinin bir parçası olan tünellerde çalışmalar devam ediyor. Kilimli Muslu arası 3000 metre gidiş, 3000 metre dönüş olmak üzere toplamda 6000 metre uzunluğundaki açılacak tünellerde toplam 4300 metrelik tünel açımı tamamlandı. Tünel inşaatında incelemelerde bulunan ve gelinen son durum hakkında bilgi veren AK Parti Zonguldak Milletvekili Muammer Avcı, yüklenici firmanın 300 personelle yoğun şekilde çalıştığını belirterek şu bilgileri verdi. Kilimli Muslu arası 3000 metre gidiş, 3000 metre dönüş olmak üzere toplamda 6000 metre uzunluğundaki açılacak olan tünellerde toplamda 4300 metrelik tünel açımını tamamladık. Geriye 1700 metrelik bir kısım kalmış durumdadır. Nihai betonlaşmada ise 1080 metre bir ilerleme kaydettiğimizi ifade etmek istiyorum. Çok büyük önem atfettiğimiz projemizi bizler de adım adım takip etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu'na şehrimiz adına bir kez daha şükranlarımızı arz ediyorum dedi.
Burada bilindiği üzere 3000 metre gidiş, 3000 metre dönüş, iki tane tüp, yani toplamda 6000 metrelik bir kazı çalışması gerçekleşiyor. Tabii bu 6000 metrelik kısmın şu ana kadar 4300 metrelik kısmı tamamlandı. Diğer yandan geriye 1700 metrelik bir kısım kaldı. Diğer yandan da şöyle bir karar verdik. Biz Kilimli yönünden bakıldığında deniz kısmındaki olan tüp olan şurada önümde gördüğünüz bu tüpten İnşallah Çatalağzı'na bağlantıyı bir an önce açmayı planlıyoruz. Bu bağlantı da 800 metrelik kısmın bir an önce açılıp hemen Muslu'yla Filyos tarafındaki tünel ve karayolu inşaatımızla alakalı lojistiğinin sağlanması noktasında bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Tabii buradaki çalışmalar gayet programlandığı hızda devam ediyor. 300 personelli arkadaşlarımız burada görev yapıyorlar. Aralıksız bir şekilde çalışma yapıyorlar. Tabii hemen bu Çatalağzı Muslu çıkışı, şu anda bulunduğumuz yerden bahsediyorum. Hemen önümüzde bir yandan zeminle ilgili tabii yumuşaklık söz konusuydu. Burayla alakalı zemin iyileştirme, enjeksiyon çalışmalarını da devam ettiriyoruz. Daha dün gelen 3. makineyle beraber, takviye manasına gelen makineyle beraber şu anda 75 bin metrelik fore kazık çalışmasını